Gökçe, şu ana kadar yapılan çalışmalarda İstanbul'daki risk altındaki bölgeler olarak daha ziyade işte fay hattının karşısındaki Maltepe Kartal hattı denirdi. Zeytinburnu yine ismi çok zikredilen bir ilçeydi ve tabii ki 99 depreminde yıkımların olduğu Avcılar'dan söz ediliyordu. Şimdi farklı ilçeler söz konusu ve çok ciddi oranlar da zikrediliyor yine belgede, raporda. Siz nasıl düşünüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kez son açıklamaları doğrusunu isterseniz ben de yadırgadım. Yani Bahçeli Evler'in Zeytinburnu'nun önüne geçmiş olması veyahut diğer ilçelerin önüne geçmiş olması ilgimi çekti. Fakat bugün açıklanan, daha doğrusu dün açıklanan bir konu olması sıfatıyla ne yazık ki henüz raporu inceleyemedim. Fakat İstanbul'da bulunan yapı stokunun özel olarak genelde de ülkemizde bulunan yapı stokunun deprem güvenliklerinin olmadığını biliyoruz. Hatta öyle ki çok bilinmez ve ifade edilmez. 1999 yılında yaşamış olduğumuz 17 Ağustos depreminde İstanbul'daki yapıların yaklaşık 40 bini ağır hasar, orta hasar ve hafif hasar gördü. 3030 yapı 110 kilometre uzakta olmasına rağmen depremin merkez üssü Gölcük'te, İstanbul'da 3030 mertebesinde yapımız ağır ölçekte hasar aldı. Dolayısıyla var olan depremler de gösterdi ki, yani bir yanıyla yapılarımızın sağlamasını ortaya çıkardı. Deprem güvenliklerinin olup olmadığını 99 deprem ortaya çıkardı. Var olan yapı stokunun deprem güvenliğinin olmadığını ortaya koydu aynı zamanda. Sadece deprem güvenliklerinin olmadığını depremlerde anlamıyoruz. Yapılarımız kendi kendisine yıkılıyor. 2 sene önce hep birlikte hatırlayalım. Zeytinburnu'nda riskli yapı stokunun dışında kalan Huzur Apartmanı kendi kendisine yıkıldı. Veyahut Konya'daki Zümrüt Apartmanı kendi kendisine yıkıldı. Dolayısıyla İstanbul'un bugüne kadar var olan yapı stokunun, yani tek tek ne kadar ve hangi ölçekte deprem riskinin olup olmadığı noktasında bir çalışma yapılamadı. Ama bizim yapmış olduğumuz çalışmalar, İnşaat Mühendisleri Odası'nın yapmış olduğu çalışmalar, diğer kurum ve kuruluşların yapmış olduğu çalışmalar, yerel yönetimlerin yapmış oldukları çalışmalar, bizim 24 Şubat'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulmuş olan Deprem İnceleme ve Araştırma Komisyonu'na vermiş olduğumuz rapor sonuçları, kentimizde bulunan yapı stokunun önemlice bir kısmının deprem güvenliklerinin olmadığını ortaya koyuyor. Çünkü yapılarımız, özellikle İstanbul'daki yapılarımız mühendislik hizmeti almadan, yani herhangi bir teknik kurallara, deprem yönetmeliklerine uygun olarak yapılmıyorlar. Yani bu yapıların projeleri yok, yerleri doğru seçilmiyor. Projeleri olsa bile Projelere uygun yapı yapılmıyor. Yeterli ölçüde denetim yok. Kullanılan malzemeler standartlara uygun değil. Dolayısıyla var olan bilgilere uygun, doğru bilgilere uygun, mühendislik ilkelerine ve kurallarına uygun eğer yapı yapmazsanız, gerekli denetim mekanizmalarını çalıştırmazsanız ve İstanbul'da bulunan yapı stokunun %70'inin kaçak olduğunu, mühendislik hizmeti görmeden yapılmış olduğunu ilgililer söylüyorlar, biz söylüyoruz. Bu yapıların deprem güvenliklerinin olduğunu söylemek mümkün değil buradan çıkarsak. Dolayısıyla Anakent Belediyesi tarafından yapılmış olan bu açıklama yeni bir açıklama değil. 1999 sonrası 2001 yılında 725 bin yapı üzerinde yine JICA'nın yapmış olduğu bir çalışma vardı. O çalışmaların sonuçlarında da yine İstanbul'da bulunan yapı stokunun deprem güvenliği olmadığı ortaya koymuştu. 4 üniversitemizin İstanbul'da yapmış olduğu çalışmalar var. İstanbul Deprem Master Planı kapsamında yine İstanbul'daki yapıların deprem güvenliklerinin olmadığını biliyoruz. Ki İstanbul'da bulunan yapı stokunun sayısı bilinmiyor. Örneğin Anakent Belediyesi bazı zamanlar 1 milyon 600 bin olarak açıklıyor bu sayıyı. Bir diğer zaman 1 milyon 400 bin olarak açıklıyor. Bir diğer zaman 1 milyon 200 bin olarak açıklıyor.
Peki hemen şu soruyu soracağım.
Dolayısıyla
Acilen ne yapılması gerekiyor? Acilen yapılması gereken durum...
şimdi üç temel konu var. Yani dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok. Bir, var olan İstanbul'daki yapı stokunun deprem güvenlikleri yok. Bu yapı stokunun güçlendirilmesi gerekenlerin güçlendirilmesi gerekir. Güçlendirilmesi ekonomik olarak mümkün olmayan, yani ekonomik olmayan yapılarımızın yıkılıp yeniden güçlendirilmesi gerekir, yapılması gerekir. Birincisi bu. Çünkü riski artırmamak gerekiyor. Var olan riski olduğu gibi korumak lazım. Bu noktada 1999'dan bugüne kadar güçlendirilen yapı oranı %1 mertebesinde bile değil. Yani 99 şartlarında hangi yapılar var idiyse, deprem güvenliği olmayan yapılarımız hangi noktadaysa bugün aynı noktada. Birincisi bu. İkinci olarak var olan riske yeni risk ilave etmemek açısından yeni yapı stokumuzun, yeni yapılan yapılarımızın deprem güvenlikli olmaları gerekir ki yeni yapılan yapılarımızın da deprem güvenlikli üretilmediklerini biz biliyoruz.
Sayın Gökçe, burada bir ara verelim.